Oy.
Oo! Oy!
Scar var.
Oy!
Oha nereye geldiniz oğlum?
Kesinlikle var.
Grabbing a gun. Should we leave some money for these?
O siktir.
Oo sniper.
Oh, I choose this one.
Alırım ben sniper. Diyeceğim de biz bambu giriyoruz zaten.
Aha!
I'll snipe. Oh wait, this one.
Aa S S G lan bu. Ben aga ben A K.
Aha!
Oo M dört A bir.
M dört yüz A bir. M dört yüz A bir. Aa, mükemmel oyun.
This one.
Ben M dört A bir aga. A, A K nasıl?
Zombi oyunu hiç bu kadar silah bir arada görmezdim ben.
A K, A K çok yavaş.
Get them all.
Scar nasıl?
Seriously? I want every gun in this store.
Kar var değil mi de?
Oh, shooting me.
Scar da şey yarı otomatik ya, sevmedim.
Aynen. O yüzden abi ben abi ben o zaman A bir alıyorum.
A bir A bir.
M dört A bir.
Bir de şey var, oha, pompalıya bak.
Şu pompalı nasıl?
Olur.
Şu var şu. Şunu al.
Hey, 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 hey.
Yok be ya.
Lazer nişangah. Tak kim gelmiş?
Bende o vardı az önce işte. Bu kim kapatıp gelip gidiyor ben anlamadım.
Burada ne var? Burada abi, gelin burada, aga gelin burada şeyler var. Sağlık kitleri var. Alın.
Sağlık kitleri var.
Aga benim bilgisayar gitti.
First aid kit here.
Oo, tabancalara bakın, tabancalara bakın.
Stop, guys. I have to heal.
Tabanca.
Gençler benim bilgisayar G G.
Neden?
Neden?
Oh.
Gitti şu an. Hiçbir şey yapamıyorum.
Aa.
Normal. Alışırsın, alışırsın. Burada ne var? Burası ne? Lazer nişangahı.
Abi.
Aa, lazer.
Ee, hah geldi tamam.
Ammo.
Aa.
Bu ne? Lazer nişanı.
Okay, mysterious voice.
Oy!
Oo, güzel.
Oğlum mükemmel lan. Hadi çık. Hadi gidiyoruz.
Cephane. Aa cephanem görünmüş.
Sniper falan mı alsaydı birimiz?
Aga ben bambiyim ya.
Gerçi biz bambu bam gibi oynuyoruz.
Ben bu oyun böyle oynanır.
Tamam lan, sniper alıyorum. Tamam lan, sniper alıyorum.
Ben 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 bambi oynayacağım vallahi.
Yani tek kişi oynasam ben sniper falan alırım büyük ihtimalle.
Sniper diyeyim abi.
Sakin oynamıyoruz çünkü biz bam gibi giriyoruz.
Sniper'lar nerede?
Açtım.
Aga ama bunun dürbün açamıyoruz ki.
Mağazanın içindeki kolayı mı
Dürbün.
Hangi orospu?
aldık? Niye biz mağazadan kola alıyoruz lan?
Aga dürbün açamıyoruz.
Başka bir şey mi yok?
Dürbün açılmıyor.
Biz manyak çünkü Meriç kola kola manyak. Kola sapıyız biz.
Kolayı manyakları.
Aldım kola, koruyun beni. Bunların bir tanesinin bile kırılmaması lazım. Gençler çıkın artık, ben de çıkayım arkanızdan.
Allah akbar.
Aga aga ben sniper alamam. Aga sniper.
Koruyun beni, koruyun beni Atakan.
Aga sniper. Sniper olmuyor.
Ölüyor. Nasıl koruyorum? Öldüm.
Ağzıma vurdular. Çok güzel korudunuz maşallah.
<laughs> Biz kendimizi koruyamıyoruz oğlum.
Sıkıntı yok diye bakarsın. Aga burada.
Atakan gel.
Gel.
Abi doğru sen orada hala.
Kaptım kolayı. Nasıl çıkılıyor burada? Çıkılmıyor.
Bak buradan gideceğiz buradan.
Aras gel.
Gel diyor hala o adama bak. Zahmet ettin gelerek biraz.
Bravo. Yakaladılar beni.
Meriç nerede Meriç? Meriç silah hadi yürü yürü yürü.
Falan.
Kola.
Kola nerede? Kim aldı kolayı?
Aldım ben, sizden hayır gelmeyecek.
Abi koşun.
Reloading.
O ne, o ne lan?
Ananı sikeyim ne oluyor?
Meteor atıyor piç.
Ata dur, çok bağırma Ata.
Aga nereden?
Video çekiyorum Ata, biliyor musun?
Aras dur sana Aras, Aras dur sana cam basayım. Dur dur bekle.
Evet şimdi.
Let me heal you up now.
Sen bayağı yardım ettin orada bize var ya, çok sağ ol.
This is what friends are for.
<clears throat>
Şimdi ben şuradan, şimdi ben buradan gidiyorum şey alıyorum kendime.
Şurada player var aga. Oraya gideceğiz bence. Koçun ağzını vurdu.
Laser sights here.
Mermi alalım.
Nerede? Sana sana.
Araya onlarda da bir şeyler var. Ben tabancayla gideceğim ya.
Aga. Kendimi aldım gitti yok evet sıçtım.
Ne oldu?
Abi
Hadi abi gidelim.
Oğlum ses yaptınız, geliyorlar işte.
Ay arkadaş.
M yüz altmış sekiz var.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi abi.
Abicim al.
Operatör alayım evet operatör alayım. Aga aga bu oyunda aga, aga oyunda dürbün yok ki böyle oynayalım.
Oğlum.
Bir de oyunda dürbün olsa mükemmel olur.
Bu sniper'ın dürbünü açılmıyor mu?
Neyle?
Evet ben gidiyorum.
<laughs> Hayda.
Evet aga sen böyle
Hızlı oyun. Dürbün çok gerekçek hissetmiyor. Oho.
Nişan özel olmuyor. Burası var.
Hunter öldüm abi.
Bu ne lan? Burada bir şey var. Aa. Ok- oksijen tüpü.
Oksijen tüpü ne yapıyorsun lan?
Çekersin işte, kafayı fazla çekersin ne güzel işte.
Keleş var. A W P var la içeride.
Aa, patlamadı ama. Ne oluyor lan?
Yani fight diyorum burada ya.
Zombie geldi.
Mermi var mı?
Keleş var çadırda.
Mermi yok.
Bir de A W P var.
Benim mermim yok.
Çadırlara bir bak.
Ha.
Oy oy.
Nerede lan? Oha.
Yakaladı beni.
Daha eliyle vurmadı umarım Meriç.
Evet. Şey nerede? A W P nerede?
Diğer diğer çadırda.
Adam burada örüyor ya.
Bunda mı?
Atakan o değil Atakan, o, Atakan takip et Atakan, o değil Atakan.
O oksijen şeysini bulmuştun ya, tüpünü bulmuştun ya, işte oradaydı.
Değil Atakan.
A W P alırız.
Ha, burası değilmiş. A W P var lan.
O ne lan?
O A W P'nin dürbünü açılmıyor. Kötü lan.
A W P. No scope atacağım mesela.
Abi, dürbün açılmıyor bu sıkıntı.
Lan M dört A birim gitti.
Benim de gitti. Yok yok burada.
Yakaladı beni.
Oğlum.
Sağ ol koç.
Ha şuraya düşmüş. Ha.
İstiyor mu Aras tüp?
Ya çekeriz. Hadi girelim artık şu Temple Otel'e.
<laughs>
Neresiyse artık.
Çekeriz be ya.
Niye böyle bir yeriydi? Oha, orada geliyor, mecburen geliyor. Lan dışarıda kaldım.
Oh tamam.
Dışarıda kaldım.
Koça bak.
<laughs> Oha.
Hepsini öldürmüş.
Oha Aras'ta bak oha. Hasara bak.
Koçu geçmişim.
Koç sonuncu.
<laughs> Koç ağlamak. Koç intihar etmek. Yiğit kapıyı kapatmak. Kapat kapıyı.
Orada zaten mecbur orada hasar verme normal, üstüme atladı bu. İtin oğlu.
Cadıya. <laughs> Cadıya. En fazla. Oha. Şimdi bir dakika burada galiba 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 burada cephane var evet.
Yani abicim.
Gelemiyoruz ya.
Checkpoint yeri burası. Ne A K Scout var bir tane.
Aa Sukut.
Canları fulleyim.
İki abi bir tane. Hadi gidelim.
Oh my god. Dur. Senin ben.
Açıyorum kapıyı hazırsanız.
Açtım bakalım.
Dur dur bekle bekle. Aga can basıyordum ya.
Atmayacaksın. Canını full lan, neye bakıyorsun?
Manyak çünkü. Biz ne yapıyoruz burada?
Bana yardım edin.
<laughs>
<laughs> Aras mükemmel. <laughs> Aga Aras böyle bak. Meriç Meriç nerede Meriç? Aras böyle.
Gördüm gördüm orada deli gibi.
<laughs>
Benim adım bu söyledi böyle ulan diye.
Benim adım Muhammed soyadım.
Mankenmiş lan bu.
Hadi abi biz hadi abi A V M'deyiz abi, yukarı çıkın.
Ne yapacağız abi?
Yukarı mı? Hadi çıkalım.
Bir oynuyor mu?
Hey, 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 hey. Seriously?
Bir
Hey hey hey.
Peki bu oynuyor mu bir oğlu? Oynuyor mu bir oğlu?
Aha cadıyı çıldırttı.
Cadıyı çıl...
Ne yaptın lan? Oğlum cadıya ne yaptın?
Çıldırttım cadıyı. Dövün şunu. Cadıymış o.
I've been better.
Cadıymış.
Beni, hep beni koç çaldı.
Meriç mi kaykıldı?
Hep beni koç kaldırıyor. Size hayır gelmez.
<laughs>
I'm reloading.
Yoksa koçla aranızda bir şey mi?
İyi biz. Bak yine koç beni kurtarır,
Oha.
Koç bana öyle.
sizden hayır gelmez ya.
Oğlum yirmi yedi canım kaldı. Ay koç, koç herkes kurtar bizi.
Ne oluyor?
Kıvanç geliyor.
Pistol. Down this escalator.
Oo.
Ne o?
Ben yardım. Vay. Yiğit baba nereye gidiyor? Bu ne amına kodum?
Reloading.
Yeter lan.
Reloading.
Yeter. Yeter, gireceğim artık bunlara. Yeter. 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 Sen kimsin? Yeter. Yeter.
Reloading.
Çok fazla girdik.
O çok güzel kill çalıyor ya.
Yeter.
Aynen.
Kim?
Tam bir şerefsiz koç.
Kol mu lan bu? Kol buldum isteyen var mı?
Kol mu bu?
Pezevenk. <laughs> Ki çalıcı pezevenk. Bunu mu açıyoruz? Ne yapıyoruz?
Vallahi A K alırız, yapacak bir şey yok. Mermi bitti bunun. Bu ne lan?
A K mi var?
I'm reloading.
Ben de ona ben ona üç tane bende onun üç yüz altmış mermisi varmış.
A K ile tek tek sıkacak abi. Bu ne böyle?
Mermi. Babanın malı gibi kullanmayın mermiyi. Babanın malı gibi kullanmayın.
<laughs>
İşin tuhaf tarafı tabanca sınırsız mermi oluyor.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Abi buradan galiba yukarı. Aynen yukarı. Çünkü oraya hiç gelmemiştik. Bunda silah mı var? Yok. Ama ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Shoot me?
Buradan buradan buradan.
Bu ne? Balta.
Bir bir bok yaramayacağı için.
Mermi var mı?
Buradan. Yok değilmiş, buradan değilmiş.
Sadece balta var.
Buradanmış. Ne yaptın amına koydum? Ne yaptın? Ne ne yaptın? Bu koç aga, bu koç çok çok sakar ya bu koç. Ne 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 o ne lan?
Kim sıkıyor bana?
Hope you don't mind. I'm gonna take this first aid kit here.
Bence bu kapının arkasında başka olayları var.
Hayır açma.
Yok mu?
Hey!
Yok bir tane.
Oo.
Intentions on her around.
Mükemmel ya.
Bu ne?
Mermi mi o?
Yardım şeyi.
Ammunition!
O ne?
Mermi buldum.
Ben de.
Ağrı kesiciler var burada isteyen varsa. Ben bir tane isteyeyim de alayım.
Nerede var?
Gotta find me some real first aid.
Burada. Alayım.
Ben bir tane.
Buradan sanırsam. Yok değil. Buradan devam.
I got a feeling it's long. Somebody turn off the alarm.
Eyvah, hiç hayırlı bir ses gelmiyor. O ne?
Abi A K
Tara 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 tara. Vaa! Onun yapayım, çıkmayın dışarı.
Çıkan ölür. <laughs>
Üçüncü kata. Şöhret, şöhret.
Harbi sağ tıkla dövün nasıl sıkıştığınızı.
Oğlum koç gitmiş bizim.
Bir.
Koça yardım edin.
Koş. Hayır.
Koç. Lan ne oluyor?
Kurtarın koçu.
Ece. Kim ayırdı?
Oğlum niye böyle sarıyor? Bu ne? Uçtum lan.
On iki.
o bende.
Üçüncü kata, üçüncü kata koşun.
Nereden lan?
Bir, bir kattan yukarı çıkacağız.
İleride.
Bir kattan yukarı çıkacağız.
Manyak gibi atlıyorlar ha aşağı.
Direkt mi lan? O neydi öyle?
E yardım edin.
Öldüm ben. Oo, koç yardım etti.
O ne lan orada öyle? Atakan, Atakan A F K kalmış ölüyor. Yok değilmiş, tamam.
O tıkıldım ben.
Bir dakika cam bastım. Koş yürü koç.
Yoo.
Tamam koş gidelim.
Hepsini ben alan.
Yardım edin.
Hepsini alan ben. Hepsini alan ben.
Okay, I cannot believe that you just shot me.
Oha bu ne lan?
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? <laughs>
Oh.
Şu an
Kapattı.
Holy shit, was that annoying?
Oh. Oh.
Y'all shooting me.
Oh.
<laughs>
Oh. Bu ne? Koç.
Amına
Reloading!
adamlar loot yapıyor ya.
Get your ass up now. Come on.
kalk lan amına koyayım, kalk hadi.
Koç iyi misin oğlum?
Senin şeyini onun.
Bu ne?
Aga şeyim yok, kitim yok.
Ah! Stop shooting me!
Adrenalin bastım abi.
Watch out for a second. I have to heal. Ooh, all better now.
Mermim bitti, çok güzel abi. Hadi gidelim yeni silah bulmaya ya.
Burada pompalı vardı bir tane.
Buradan abi.
Bak Uzi falan var yerde.
All right, weapon!
Aga buradan buradan gelin hadi.
Mermi bittiyse al bari Uzi falan.
Reloading. Reload.
Ananı sikeyim ya.
Uy.
Just reloading.
Just stop, okay?
Do not shoot me.
Uy, dur bir geçmesin.
<laughs> Çok çok iğrenç ayol.
I'll hold on to this first aid kit.
Bu ne lan? İçki mi? Oo, Molotov.
Molotov,
Bak şey
Lazım.
molotov.
birisi hiçbir şey diyemem. Aa bikini. Cadı.
Reload.
Gençler cadı ağzıma vurdu beni.
Ateş istasyonu.
Biki, bikinili diye gittim, cadı çıktı ya.
Hadi. Hadi. Hadi.
Reloading.
We're gonna need these.
Ha, bikini diye sevindim, cadı çıktı.
Böyle buradan devam.
Oh, Jesus, you shot me!
Canım kırk iki.
O ne?
Koş ölüyor.
Lan benim bu üstündeki ne var?
Reloading.
Amca nereden? Sanırım sen yukarı çıkıyoruz. Ama bilmiyorum. Bir çıkayım yukarıya bakalım.
Şu tarafa gitmedik hiç.
Aga yukarı.
Lan dünyada zombi kalmadı lan.
Yukarıda bir
Şuraya bak.
amına sikeceğim ha. Amına koydum ha. Ne oldu? Hani ne oldu?
Reloading.
Hani beni vuracak? Oğlum.
Ya koç çok güzel alıyor vallahi killeri.
Oh, Lord, not another
Hey, right up here so the refugees
Bu sefer var ya mükemmel kill aldık var ya, bu sefer mükemmel bir kill aldık.
smoke. Time for this shit.
Atakan toparlıyor, haberin olsun.
Dur Atakan dur. Sana ağrı kesici vereceğim.
Nasıl böyle böyle oluyor?
Gençler sığınağa geldim. Sığınağa geldim.
Toparlamazlar.
Inside now!
Koç G G olmuş.
Bokumu yesin koç.
Everyone in here!
Aha.
Ananı sikeyim.
Dur son mermiye kadar savaşılır, daha heyecanlı olur.
Get inside!
<laughs> Boş versen son mermiyi.
Aga. Koçun
İçeride silah var.
Koçun nerede? Koç.
Öldü oğlum koçtan. Ne yap?
Quit screwing around. Get inside.
Koçun da Koç oğlum. Oğlum.
Ya tıkarı var seçeneğimiz, yapacak bir şey yok.
Everybody inside.
Canlandırabilirim aslında ama şeyim yok. Bir dakika canlandıracağım abi.
Sage misin sen de canlandırıyor.
What the hell are you doing out there?
Canlandırıyorum.
Get inside!
Canlandırıyorum.
Sage misin birader, ne yapıyorsun? Aa canlandırıyor lan.
Harbi Sage'miş lan adam.
Oh, hell.
<laughs> Canlandırdım.
O koç ölümden dönmüş.
Reloading.
A hunter's down. Don't get pounced.
<laughs>
<laughs> Sage'miş adam harbi. Dostlarımı yok edemez. <laughs>
Dostlarımı yok edemez.
You are night kill my life.
Hey, I need everybody inside now!
Tamam be.
Ben efsane değilim.
<laughs>
Ben girdim abi, internetteyim al.
We're not getting rescued here, are we?
Oo.